Merhaba arkadaşlar. Bugün size Social Empires'ta <coughs> Cash hilesini öğreteceğim. Kolay yapılıyor ama ben size yine video çekin dedim. Öğrenemeyen arkadaşlar olursa diye. Öncelikle oyuna giriyoruz. Hileyi yapabilmemiz için şu alttaki dilin İngilizce olması lazım. Şurada gördüğünüz gibi İngilizce olması lazım. Sonra Cheat Engine'yi açıyoruz. Ben Mozilla kullandığım için Flash Player'ı açacağım. Siz eğer Google Chrome kullanıyorsanız hangisi ise ona göre ayarlarsınız. Ama size önerim Mozilla'dan girin. Çünkü kendinizi yormadan iki tane var. İkisinden biri olmak zorunda. Giriyoruz. Burada value type'ı text yazıyoruz. Text yapıyoruz. Buraya wood yazıyoruz. Enter diyoruz. Şunu kapatın mı? Wood yazıp enter diyoruz. Buraya gelen bütün dosyaları şöylemesine aşağı indiriyoruz. C T R L alt yapıp hepsini kopyalıyoruz. Wood'un üstüne gelip sağ tık yapıp Change Record yazıyor. Oradan Value'ye tıklayacağız. Wood'u Cash ile değiştireceğiz. Ve hilemiz olmuştur. Kanıtı için öncelikle bir tane heh. Paramız gördüğünüz gibi sıfır. Bir işçi buraya kalsın. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi para yirmi oldu. Para kasmak için ağaç yerin, ağaç evini açın. Oradan select deyin ve speed up yazıp ikiye basın. Paranız çoğalsın. Bir şey alınıp alınmıyor mu diye kontrol edelim isterseniz. Mesela şöyle bir yer satın alabiliriz. Nefsten. Hmm, nasıl olsun? Heh. Bundan yapalım. Bakın arkadaşlar.
Aktif hilemiz aktif olmuştur. Bakın gördüğünüz gibi hilemiz aktif olmuştur. Bundan sonra ama sayfayı yenilediğimizde paramız gider ama aldığımız eşyalar kalıcı olur. Sayfayı yenilemeden istediğiniz bütün eşyaları alın. Hatta sayfayı yenileyelim. Bakalım kalmış mı diye. Şuradaki aslan şeyimiz. Şimdi bakıyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aslan tapınağımız, şöyle göstereyim. Fazla eşya olduğu için donuyor biraz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aslan tapınağımız, paramız sıfırlanmış ama aslan tapınağımız gitmemiş. O hala duruyor. Dediğim gibi sayfayı yenilediğinizde para gider ama aldığınız eşyalar kalıcı olarak kalır. iKnight sunar. Hilelerimizin devamı için sayfamızı takip etmeyi unutmayınız.